Aa, bak Türkiye'ye geldim. Hadi tutukla. De. Hadi Çimer. Bak dükkandayım. Bak Proplan dükkanındayım. Çimer. Hadi gel tutukla gel. Hadi gel. De. Kesinlikle durdurulmuştur. Hadi gel. İzmir Proplan dükkanındayım. De. Hadi gel Çimer, hadi tutukla. De. Bak geldim. Türkiye'ye geldim. Gelemez dediniz. Bak geldim. Çimer mi lan o? Oğlum acan mı lan bu? Ne orada eller arkasında beni izliyor? Oğlum İzmir bildiğin Osmaniye'ymiş amına koyayım. Bu ne lan? Oğlum bu niye bizi inatla dükkanın içine sokuyor ya? Oğlum buradan ilerleyemiyoruz mu amına koyayım? Sahile git. Nasıl gidiyoruz ki abi? İnatla bizi dükkanın içine sokuyor amına koyayım. Bu ne dükkanı lan? Oğlum Türkiye'de kedi köpek dükkanları mı var? Ne satıyorlar burada? Aa, kedi köpek eşyası satıyorlar. Abi bizim burada kedi maması, köpek maması almak istersen normal dükkana gidiyorsun. Normal offline süpermarket. Hepsi satıyor. De. Hepsi satıyor.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Keydrop'un orada geri oku var, ona bas çıkınca.
Vay Mehmet, çok teşekkür ederim abi. Baba kesene bereket, çok sağ ol abi ya. Çok teşekkür ederim abi. De. Yani benim zamanında benim de köpeğim vardı. Ben köpek mamasını hep dükkandan alırdım. Ha burada da var kedi köpek mama dükkanları da. Öyle çok değil böyle. Mesela ben şimdi böyle bir sade kedi köpek dükkanına gitmek istesem arabaya binip en az 10 milyon gitmem lazım. De. Oğlum biz buradan niye ilerleyemiyoruz? Niye sadece dükkanın içine sokup çıkarıyor bizi ya? Sütçü Hacı Hasan. Ha? Şimdi bir boka benzedi İzmir. De.
<clears throat> Oğlum. Bu. <laughs> Oğlum burası bildiğin Osmaniye amına koyayım lan. De. Burası bildiğin Osmaniye amına koyayım. Osmaniye de böyle. De. Valla. Oğlum hatta Osmaniye buradan iyi amına koyayım. <clears throat> Lotus. Oğlum vallahi Osmaniye İzmir'den güzelmiş amına koyayım. De. Örnek ünlü Mahmutlar. Bu ne lan? Böyle dükkan mı olur amına koyayım? Oğlum burada adam vururlar mı? Çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok sağ ol Mehmet kardeşim. Sabahtan beri abone atıyor. Çok sağ ol baba ya. Sahil mi? Dur oğlum sahil. Burada harbiden burada adam mı vururlar ça? Buralar İzmir'in getosu mu? İzmir'de geto var mı amına koyayım la? <coughs> Favela burası. Oha amına koyayım. Oha. Sen gelirsen vururlar. Niye? Niye beni vuruyorlar? Niye? Seni vurmuyorlar da beni niye vuruyorlar? Göt! BCK'li dolu orası. He. Buradaki herkes Beşiktaşlı mı? Yağmur Pet Shop. Bak gene Pet Shop amına koyayım.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Ça Mustafa abi ile Joger sarmaz mı?
Oğlum niye sadece kedi köpek dükkanlarıyla tatlı dükkanları var lan? Başka bir bok yok mu? Oo, araba güzelmiş. Baksana gene tatlı. Her yer tatlı dükkanı, her yer kedi köpek dükkanı amına koyayım. Bu mu beni vuracak? Bu. Tipe bak amına koyayım. Bir kolla kaldırdığım gibi yere çalarım. De. Bu mu beni vuracak? Amına koyarım ben adamın. De. Bak gene tatlı yere amına koyayım oğlum. Bu ne ya? Baba tipe bak. Tipe bak. De. Apo'nun yeri mi? Aha. Döner. Berbere dükkanı. Oğlum BMW. De. Baba tipe bak. Ama dat amına.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
De.
Geoguessr oynayalım abi, böyle gezerek o yeri tahmin etmeye çalışıyorsun.
Yok Joker'i biliyorum. Onu ben sevmiyorum. Yolun ortasına atıyor. Her yer yeşil toprak amına koyayım. Nereden ben böyle keşfet için yapıyorum bunu. Acar kuru yemiş. Bu ne? Bu dükkan mı? Alo sipariş. Bu nasıl dükkan amına koyayım? De. Çerezci mi? He. Bu dayı ne yapıyor?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Abi biz kedi kestik Kurban Bayramı'nda.
Ara. Neyi ağrıyor? Neyi ağrıyor? Numarayı ara.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Ben ikisini de yaptım.
Abi oradan çık, sahil yerlerine git, buralar eski mahalleler.
Hem ağızdan hem göt.
Selam aleyküm yarram.
Merhabalar efendim.
Efendim?
Abicim merhaba, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Abi Acar Kuru Yemiş'le mi görüşüyorum?
Evet.
Abi Londra'ya siparişiniz var mı?
Var var abi.
Londra Tottenham bölgesine.
Var var. Ne istiyorsun?
Abi iki tane Antep fıstığı.
İki tane.
He.
Üç tane vereyim abi.
Yok, iki tane.
Ha, başka?
Sucuk.
Evet.
Pastırma.
Evet.
Cuvara var mı cuvara?
Ne istiyorsun? Dolu mu boş mu?
Nasıl?
Dolu mu boş mu?
O nasıl oluyor abi?
Dolu sigara mı boş sigara mı?
Abi boş sigarayı kim içecek ya? De.
Tamam kanka. Dolu göndereyim sana.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Adres verin mi?
At. Konum at.
İzmir Daramcık Köyü.
Karanlık kapandı dayı. Deprem orası yıkıldı orası.
Nasıl ya?
Bolamcık var. Bolamcık değil lan. Şey yapıyor.
Bolamcık mı? Bolamcık'ı ben duymadım be abi ya.
Ya ne yapacaksın sen Bolamcık? Bolamcık. Türkçe sen Bolamcık.
Tamam abi, sen iyisi boş ver. İptal et bizim siparişi. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Görüşürüz abi. Bye. <laughs> Oğlum burası harbi getto mahallesiymiş. Adam amına koyayım. Adam her gün mü bunu troll arıyorlar amına koyayım. Adam bizden troll çıktı amına. <laughs> Ay ay ay. Abi ya. <laughs>
Bro, I don't know why but my girl wants to watch you ya cry.
Love to your girlfriend, my bro. Love. Love to your girlfriend, my brother. Elite's a lovely person. Take care of him. He's a lovely guy. Dövmeci. Dur bir yer bulak dur. Dur bir yer bulak dur. Böyle daha güzel oluyor. Böyle bir yer bulak. He. Bu ne alvar? Oğlum niye her yer pastane amına koyayım ya? Her yer pastane, pet shop, berber amına koyayım. He. Aha. Bu ne lan, meyve sebze dükkanı? Bu ne?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
I O Kübüstet.
Tesco Superstore'dan sizin eve 1 pound sipariş verdim, hadi bakalım nasıl oluyormuş.
Asiktir lan göt. Florya Spa mı? Oğlum o burada mıydı ki? Neredeydi o? Dur hele dur.
Neredeydi o? Uşak. <clears throat> Kapattı yüzüme. Hop. Çata numara atmayın. Çatı numara atanlara time out atın abi. De. Oğlum bu nasıl bir mahalle? Bu nasıl? Oğlum her yer niye böyle dar amına koyayım? De. İnsan burada boğulur lan. Her yer bina, her yer ev. Hiç mi yeşillik yok amına koyayım?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
STI birlük eskortlar arayınca görürsün numarayı.
Londra, İngiltere mi? E hani bunlar beni döverdi, öldürürdü. Adam benim olduğum ülkeyi seviyor. De. Mit mi lan bu? Çimer mi koydu oğlum bunu buraya? 31 Şafak Londra operasyonu mu demeye çalışıyor amına koyayım? De. Oğlum beni mi izliyorlar lan?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
O mit yüzü sansürlü seni görüyor şu an o sitede kim varsa.
Ananı sikeyim harbiden lan.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Adam yüzü sansürlü.
O mit yüzü sansürlü seni görüyor şu an o sitede kim varsa.
Tam da abi bu sokağa gireceğimizi nereden bildi ki? Bu sokağa gireceğimizi nasıl bildiler? De. <clears throat> Takip ediyorlar. Devlet bilir.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Mayet dedi site Tayyip'in diye dinlemedin, seni buluyorlar şu an FBI Mode.
Abi ben şimdi Santorini'ye gittiğimde Santorini'de beni almazlar değil mi lan? Santorini Yunanistan adası çünkü. Türkiye oraya giremez değil mi? De. Troll mu? Abi emin misin? Ama bu niye yüzü sansürlü Londra İngiltere yazıyor? De. Mitçi.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Kırmızı listedesin, Avrupa Birliği'nin her yerde alacaklar.
Lan siktir git göt, benim neyim kırmızı liste? Adam mı öldürdüm? Adam mı vurdu? Amına kodumun götü. Tayyip'e sövmedim, sövmedim. Vallahi sövmedim. Sadece Tayyip ya hep sizin yüzünüzden. Amına kodum. Sizin yüzünüzden. Ne demek biz ne yaptık oğlum? Ne demek biz ne yaptık?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Ne demek biz ne yaptık?
Pet Shop'a girdiğinde Tayyip'e sövdün, kapının oradan adam seni izliyordu.
Abi Tayyip böyle kötü. Tayyip şöyle kötü. Tayyip ülkenin amına koydu. Tayyip bizi mahvetti. Yemek yemiyoruz. Hepimiz vejetaryen olduk. Et bulamıyoruz. 2 ayda bir et yiyoruz diye siz değil miydiniz amına koyayım? Seçim zamanı Tayyip gidecek, Tayyip gidecek. Terliğimi koysam terlik kazanır diyen siz değil miydiniz? E ben de bunları gaza gelerek Tayyip'i kötü eleştirdim. Adam geldi gene kazandı, gene kazandı. Şimdi ülkeye ben giremiyorum, mitçi yolluyorlar peşime. Hepsi sizin yüzünüzden. Vallahi bunları yapıyor Sayın Tayyip Erdoğan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Sayın Dik dur eğilme bu millet seninle. Tayyip dur eğilme bu Mustafa seninle. Bunlar yapıyor. Bunlar ben değil. Benim suçum yok.
İnsanlar hepsinin mi yüzü sansürlü? Nereye geldik amına koyayım ya? Hı? Oğlum bu adam bu arabayı buraya nasıl sokmuş? Pirelli mi? Oğlum burada yerler niye fayans amına koyayım? De. Aha. Abi bunun yüzü sansürlü değil. Bak bunların da yüzü sansürlü değil. Bak.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Sayın Mustafa Yüzüdik bir töz, A kadar teslim olmanız gerekmektedir.
Yarramiye. Oğlum bunlar nasıl mahalle amına koyayım lan? Antep'in perli kayası gibi la. Oğlum bu İzmir niye böyle çöp? Hani İzmir güzeldi amına koyayım. De.
Oğlum bunlar hepsi yayın mı izliyor amına koyayım? Oğlum bura nasıl bir mahalle lan? Bu ne oğlum ya? Aa bak yüzü sansürlü. Evet tamam, herkesin yüzü sansürlüymüş. Oğlum Armani giyiyor adam, hem de Emporio Armani amına koyayım. Bu ne yapıyor? Oğlum bu gene karşıma çıktı lan. Bu da mı mitçi amına koyayım? Oğlum bu nasıl mahalle amına koyayım? Burada adam vururlar lan. Adam sikerler, tecavüz ederler amına koyayım. Bu nasıl bir yer la? Ağacın yaprakları bile kurumuş amına koyayım. De. Torbacı var her yerde. Seks. E. Hü. Potlar. Kral. Sahile. Abi nasıl gideceğim sahile ki? Vay. Ananı sikeyim. Oğlum şunun güzelliğine bak lan. De. Fucking hell. E hava niye değişti? Ne oluyor amına koyayım la? Oğlum sizin orada mı İngiltere gibi? Nereye gittin?
Ha, şimdi oldu işte. Şimdi İzmir oldu. De. Ya sahilde gidemiyoruz mu? Bu niye böyle yapıyor abi? Bu niye böyle yarraktan bir şey ya? Zorla bizi getoya sokacak amına koyayım ya. Starbucks. Ya gidemiyorsun oğlum, gidemiyorsun. Nasıl git bak. Aa, gidiş yok. Ha, yola tıklayarak gidebiliyormuşsun. Okey. Ha. Gidilmiyor. Çorbacı İsmet mi? Amına koyayım. Bu dünyada nefret ettiğim iki isim yan yana. De.